Naim'cim bugün ne yapacaksın abiciğim sen?
Bugün nugget yapacağız abi tavada.
Hazır ama zaten nugget'ın pişirecek misin sadece?
Sadece pişireceğiz abi.
Hadi bakalım kardeşim. Soğuk yeniliyor mu bu nuggetlar?
Yo, ben sıcak seviyorum abi. Soğuk yiyebilirsin ama bu sana bağlı bir şey.
Normalde soğuk yeniliyor kardeşim. Anladım. Bir porsiyonu yiyecek misin tek başına?
Kaç tane koyduk? 1, 2, 3.
Bence yemelisin. Bol ekmek yaparsın. Yarına bırakma. Pişir gitsin ye.
Değil mi? Hepsini bir pişireyim getireyim ya. Yarına kadar yemez zaten.
Aynen ben de öyle yapacağım çünkü. Tek başıma yiyeceğim hepsini abicim. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz Erdem. Aleykümselam kardeşim hoş geldiniz. İsmail Uzuner hoş geldin kardeşim. Evet arkadaşlar canlı yayınımızı artık böyle şekilde yapacağız. Videolarımız artık canlı yayında böyle yüklenecek. Hem sohbet amaçlı olsun diye düşündük. Hem kurgu montaj sıkıntısı olmayacak bizim için. Devre hoş geldin kardeşim. İyiyiz kardeşim. Kres Nugget Show. Evet doğru kardeşim. Nugget Show yapıyor şu anda Naim'cim. Şöyle yakışıklı kardeşimle göstereyim size Naim'e. Kendisine üniformayı yeniden aldık. Öbürküsünü yırttı. Fatih hoş geldin kardeşim. Sana ne sana ne. Hoş geldin kardeşim. Abi nugget, abi bir de domates sos iyi gitmez mi? Gider kardeşim de şu anda ketçapımız var. Ketçap atarız üstüne. Değil mi Naim?
Aynen. Sadece ketçapla yapacağız biz.
Aynen ekmeğin arasına.
Aynen öyle abi.
Evet arkadaşlar şu anda Naim ilk defa ocağın başına geçti diyebiliriz. Çünkü basit bir şey olduğu için.
Normalde hayatta anladım abi işte.
Naim şimdi akşam videoyu annen de izleyecek. Annene selam göndersene. İrfan'a.
Hepsine çok çok selam söylüyorum abi.
İzliyorlar mı evde herkes?
Evdekiler. Genelde izliyorlar.
Annenin ismi neydi?
İner.
Üner.
İner.
He. Üner abla çok yakışıklı bir evladım var he maşallah.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> İrfan izlemez kesin.
Evet arkadaşlar canlı yayınımızı akşamın tekrarını izleyebilirsiniz. Tekrar olacak çünkü artık. Bahattin Usta şu anda burada. Birazdan Bahattin Usta da ekranların başına geçecek. Şu anda hazırlığını yapıyor kendisi. Naim nasıl pişiyor mu kardeşim?
Şu abi.
Hadi bakalım.
Abi burada bir tane
Mustafa hoş geldin kardeşim. Tadı nasıl Naim bunun? Sen daha çok yediğin için, tükettiğin için tavuk mu? Tavuğu mu? Tavuğun tadını alıyorsun değil mi?
tavuk tavuk tadı ya.
Değişen bir şey yok yani.
Hı.
Naim Şef ocağın başına geçti evet arkadaşlar. Yavaş yavaş Naim'i artık alıştırıyoruz. Şu an kendin pişir kendin ye.
Değil mi? Yarın öbür gün evlenince lazım olacak yani.
Kendin pişir kendin ye tarzı. Mısır unu da kullanıyorlar bunun üstünde herhalde büyük ihtimal.
Nasıl kokuyor ama? Güzel mi?
Evet güzel.
Kokusu da güzel.
İstiyorsan Naim ekmeğini kesmeye başla ufaktan böyle bir yap.
Değil mi?
Ketçapı da çıkart kardeşim.
Musa'cığım şu anda tost makinesi yok. Evet, şu anda biraderimiz Bahattin Yılmaz. Şu kollara baksana abi, şu adamdaki kollara. Adam 2 sene vücuta gitti, bıraktı adam. Kendine Adana atmış bakın arkadaşlar, şu anda salam almış. Aç bitir. Öğreneyim arkadaşlar, burası iş yeri olduğu için sıradan bir gün yani. Sizler de nasıl yaşıyorsanız, yaşantınıza devam ediyorsunuz. Bizler de aynı şekilde yaşantımıza bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda Bahattin, Naim'in sponsor olduğu otlu peynir, onun videosunu unuttuk yükleme. Naim getirdi bunu bize. Otlu peynirimiz Van'dan geldi. Birader de bu şekilde bir şeyler yapıyor kendine. Salatalık almış, domates almış. Geçeceğiz Naim, sen bölgeye de geçeceğiz. Sen bir ısınma muhabbetlerine geç orada. Tavanın başına geç kardeşim. Bahattin'in uyar doğru işini izleyelim şu anda. Adam kurban bıçağı eliyle salatalık doğruyor. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ufaktan da bir domates var ha.
Bir tane domates getirmiş Bahattin.
Bıçak kesmiyor.
<clears throat> Bıçak teneke olduğu için kesmeyebilir. <laughs> Evet, Bahattin de bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Ben de nugget aldım kendime. Birazdan ben de pişireceğim nuggetimi. Naim şu anda hazırlığını yaptı. Ketçap al Naim. Ketçap al buzdolabından Naim. Sponsorluğunu ben yaptım ketçapın bu arada.
Evet.
Evet. Şurada bir dolabımız var arkadaşlar. Ortak kullanıyoruz. İçi bomboş. <laughs> Sadece ketçap var. Hiçbir şey yok.
Kimse sponsor olmuyor.
Sponsor olan yok abi. Şu kardeşlerinize bir sponsor olun da bir ziyafet daha patlatalım.
Ketçapımızı al.
Fatih, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Fatih Eren Şimşek.
Ondan sonra yiyeceğim onu dana. Ondan sonra.
Biraderin de birazdan dana köftesi varmış. Bunu sonradan yiyecekmiş. Mavi bereli. Alaaddin kardeş her gün böyle uğraşmana gerek yok aslında. Aynen böyle. Arada yaparız. Aynen öyle. Mavi bereli.
Ekmek benim mi Naim Efendi?
Ekmek var abi, aldım ben.
En azından kurgu montaj olayı da yok. Direkt. Doğal. Hem sohbet amaçlı hem isimlerinizi de hitap ediyoruz.
Canlı canlı.
Hem isimlerinizi de duyacaksınız kendi yayınızda. Rico şampuanların pazarlama yöneticisiyim. Sponsor olmaya hazırım bu yağlı kafalara. <laughs> Olabilir kardeşim. Olabilir. Naim nasıl oldu abi?
10 numara oldu abi.
O tavanın altını biraz kısayım ben. Çok ısındı çünkü.
Kız.
Çünkü çok ısındı. Pervaneyi çalıştıralım. Camı açalım birazcık.
Şöyle. Bir de ketçapımızı verdik.
Naim ketçabı da çak abi içine. Ketçabı da çak abicim. Aç kapağını kardeşim benim. Alkışlarla yaşarımdan beri takip ederim. Eyvallah. Musa Özdemir teşekkür ederim.
Abi Tamek şalgamlarında amcam var, ileteceğim. Olabilir kardeşim. Selim Kartal hoş geldin. Almanya'dan Sukat'tan selamlar. Eyvallah kardeşim. Şimdi Naim yeme muhabbetine geçerek kapanışımızı vereceğiz artık. Wi-Fi internetimiz olmadığı için, mobil interneti kullandığım için arkadaşlar, bir de yükleme olduğu için internet kısıtlamamız var.
Bu sefer
O yüzden fazla videoyu uzun tutmayacağım. Wi-Fi'miz olsaydı uzun tutabilirdim.
ilk defa kendi yaptığım bir şey yiyeceğim.
Ye bakayım <laughs> nasıl olmuş Naim diyeceğim sana gene.
Buradan göreceğim mi?
Naim ortadan patlat istiyorsan abi ya.
Öyle yapacağım ya.
Bak bu adam çok güzel yiyor diyor. Selim teşekkürler.
İyice zaten.
Eyvallah kardeşim benim, bak şimdi.
Isır bakayım Naimciğim. Nasıl oluyor bakayım? Delikanlı gibi nasıl olmuş Naim, sanki ben yapmış gibi.
Vallahi güzel olmuş.
Oğlum ben yapmadım, hazır aldık.
Ben yaptım ben.
<laughs> Sen ısındırdın sadece değil mi?
Vallahi çok iyi yapmışım. Bundan sonra bütün yemekleri ben yapacağım. <laughs>
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar yayınımıza katıldığınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol yorum atmayı unutmayın bu videoya. Bak bu video yayınlanınca yorumlarınızı istiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.